Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Ball oynuyoruz, yani bıçak topu. İnşallah like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve zilleri de açmayı unutmayın. Aşağıda direkt şey var. Şurada bir tane küçük bir kırmızı buton var. Abone ol yazıyor. Ona basarsanız çok sevinirim. Gerçekten onun şurasında da bir tane like at tuşu var. Like var. Şu. Eğer ona basarsanız direkt like atmış oluyorsunuz. Yani arkadaşlar, onları yapın. Çünkü çok abone kasmam gerekiyor. Gerçekten ben 100 bin olmak istiyorum. Ve gerçekten size artık 100 binle, 100 bin plaketiyle video çekebileyim. O yüzden arkadaşlar yani. O yüzden olduğu gibi Platball'un maçı başlıyor bu arada. İnşallah kazanabiliriz. Şimdiden çok iyi oynarım diye düşünüyorum ben. Evet. Şimdi en sevmediğim yere geçiyoruz. Eğer bak ben şu süper gücü kullanırsam gerçekten çok kötü olacak. Çünkü maçın sonunda kullanın arkadaşlar güçlerinizi. Eğer şey yaparsanız direkt maçın sonunda eğer şu yeteneği basmazsanız, basarsanız yani maçın başında basarsanız direkt çok kötüye gidiyorsunuz. Yani o yüzden direkt ölmeye gidiyorsunuz. O yüzden oyunun başlarında atmayın. Mesela şöyle, ben konuşurken konsantre olamıyorum mesela. Ondan ben çok canım sıkılıyor. O yüzden direkt oyundan Alt F4 çekiyorum. O yüzden de video üretemiyorum yani size. Çok çok güzel. Çok iyi. Evet, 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 evet. Hadi. Bana gelmezse çok iyi olur diyecekken geldi. Ve şu anda çok az kişi kaldı. 4 kişi falan kaldı. Bakın maçın sonlara geldik. Sonlara geldik yani. Eğer iki kişi kalırsa direkt süper gücünüzü basmayı unutmayın. Her gün olduğu gibi Hayır ya, öldük. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, bir de video 26 26 dakika olacak. O yüzden siz de videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ben yani Heron Poppy gibi Robux harcamıyorum. Yani bu kılıç mesela şu ama bu gerçekten Robux, bunlar Robux'lu değil. Yani buradan alıyorsunuz. Bakın buradan direkt burada bir tane sandık var, oradan alıyorsunuz. Bana şu çıkmıştı. Çok güzeldi. Hala da onu kullanıyorum. Çok da seviyorum. Çok. Bir de özür dilerim. Klavyenin sesi çok güzel, çok kötü çıkıyor. Çünkü gerçekten hiç bilgisayarımın klavyesini kullanıyorum. Şaka yaptım, bu monitör. Monitör olduğu için ayrı klavye alıyorsunuz. Ama gerçekten benim kendi şeyim var. Klavyem var kendi. Yani kendi bilgisayarım var. Bu ablamın Neyse, söylemeyeyim onu. Ya her gün lollipop çıkıyor zaten. Bir günde başka bir şey çıksa olabilir mi? Acaba? Çok güzel. Arkadaşlar, bunu 2000 yapmamız gerekiyor. Çünkü çok güzel bir yetenek almam gerekiyor. Çok güzel bir yetenek alacağım. İnşallah buradaki herkesi öldürebilirim. Oo, çok güzel. Kim? Şu kıza geldi. Evet, evet. Babam da uy, çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda son çok az, çok az, çok az paramız kaldı. Evet, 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 evet. Birisini öldürmek istiyorum. Bakın mesela şunu kullanmayın abi. Platformu kullanmayın mesela. Onu hiç sevmiyorum. Yeterli bu kadar. Ama gerçekten hiç sevmiyorum. Ve hiç de bunu kullanmak istemiyorum. Abi ne oluyor ya? Of ya. Oğlum. Eğer bir tane altınımız artarsa direkt 990 oluyor. Ve son 10 tane gelirse paramız baya şu yetenekleri alabiliyorum. Nerede onlar?
Bak bunu alamıyorum. Bak bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da Xabi alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da, bunu da. Yani bunların hepsini alabiliyorum arkadaşlar. Evet. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Neyse, klasik. Her gün klasik oynanır. Ama bak şu bazenleri oluyor. Çok seven kişiler oynuyor bunu. O iki maçı. Ama klasik çok daha iyi oynanıyor. Yani bu oyun o yüzden yapılmış bir şey. Yani bu harita yeni geldi arkadaşlar. Yani size de oyunu öğreteyim. Bakın arkadaşlar, buradaki yeteneğimiz. Eğer bakın. Bakın mesela burada yeteneğimiz var. Bunu yeteneğimiz. Eğer direkt şöyle basarsanız siz zaten şöyle, siz eğer telefondan oynamayı seviyorsanız şöyle ekranınıza böyle tıkladığınız zaman direkt şey oluyor zaten. Direkt gönderebiliyorsunuz. Bak bu hiçbir şey yaramıyor mesela. Bu hiçbir şey yaramıyor. Bunu hiç kullanmayın. Bakın sizin telefondan oynayanların bunları şurada oluyor. Şurada oluyor. O burada olduğu için yani bakın burada arkadaşlar şu bizim güçlerimizi aldığımız yer bu yetenekler. Bu da bunları parayla almıyorsunuz bu arada. Bakın bunları almak istiyorsanız direkt o Noel Baba'ya gidebilirsiniz. Bak bunlar da sandıktan açılıyor. Ama bakın Robux yazıyorsa burada Robux'lu eşyalar olur. Bakın şu VIP'ye sakın tıklamayın. Çok pahalı çünkü. Yani arkadaşlar burada hani ilk gösterdiğim yerin yanındaki yerinin şeyi kutusu var burada. Bunu açıyorsunuz ama 80 para. Burada da kılıç almak istiyorsanız buradan 80 para. Gene buradakiyle aynı. Bak buradaki Robux'lu sandık 50 Robux. Hepsi bak mesela bu da 99 Robux, yani 100 Robux diyebiliriz. O yüzden yani Arkadaşlar 1 milyona ulaşmamız gerekiyor. Ve 100 bin. Benim 2 abone olmak istiyorum. Bir bari 800'ünüz bir 100 bin olalım ya. 100 binden sonra ben 1 milyon çok istiyorum. Mesela Mr. Beast'i geçmek istiyorum. PewDiePie'yi geçmek istiyorum. Cocomelon'u geçmek istiyorum. Yani bunları, buradaki videoları sizin için üretiyorum. Ve sizin için yapıyorum. Bazen de arkadaşlar direkt oyunun başında size gelebiliyor top. Dikkat edin o yüzden. Bakın karakteriniz eğer kırmızı olursa top size geliyor demektir. Bunu kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Eğer unutursanız gitti bitti. Oyunu bilmiyorsunuz yani. Ben ne diyeyim? Oyunun yapımcısı öyle yapıyor. Mesela bu oyunun yapımcısının grubu var. Grubuna katılınca bir tane oyunun oradaki havai fişekli sandığın yanında şey var. Oradan grup ödülünüzü alabiliyorsunuz. Oha! Nasıl ya? Abi hile kullanıyor ya. Çok hızlı. Yok yok, yetenekler de doğru ya. Ama arkadaşlar ben şu anda gerçekten benim bir tane arkadaşım var. Onunla mesela şunu alabiliriz arkadaşlar. Bakın şu çok iyi bir şey. Bunu herkes topu doldurur veya 5 saniye geliştiğinde kadar doldurur diyor. Bakın buradaki yüzünden bile şöyle. Ben bunu bilmiyorum, hiç de almadım. Ve zaten bu kendi hesabım. İsmini söylemeyeceğim tabii. Şaka yaptım söyleyeyim. Arkadaşlar bana istek atmak istiyorsanız direkt şuraya Baba 33 yazarak bu karakteri görebilirsiniz. Yani benimle video çekmek istiyorsanız Discord grubum da var. Yani onun da ID'sini veremem artık. Zaten video 26 dakika olacak derim. 11 dakika oldu şu an. Yani siz bunu şu anda bunu aslında seri halinde yapabilirim arkadaşlar. Yani 10 bölüme kadar gidebilir bu.
Bazıları 1 saat, bazıları 11 dakika, bazıları 26 dakika olabilir. Bir saat zaten çekemem yani. Zor, benim için zor. Ama benim arkadaşımın için çok zor. Yani şöyle bir şey var. Oy. Yani şu anda Plate Ball'u oynamanız gerekiyor. Çok güzel ve popüler bir oyun. Yani gerçekten çok zor bir oyun da diyebiliriz. Çünkü kendisi çok zor yapım aşamalarından geçirildi. Gerçekten oyunun yapımcısı şu anda bunu 100 bin kere denemiş olabilir. Yani çok iyi de bu oyunu oynamanız gerekiyor. Yani arkadaşlar şu anda ben ne diyebilirim? Ben ne diyebilirim? Hayır ya. O 2000 olduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Çünkü çok güzel. Aldım. 1000 paraya bunu yükseltebiliyoruz. Ben bunu takacağım. Çünkü hiç denemedim. Ve direkt klasik seçildi zaten. Her gün zaten klasik seçiliyor arkadaşlar. Şunu hemen. Aa. Neyse onu premium server'da yaparız. Arkadaşlar bir de sizinle VIP server'da VS atabiliriz. Bakın. Bunu istiyorsanız yorumlara gelebilirsiniz. Yorumlarda şurada aşağıda. Yani çok iyi de bir gün olacak. Herhalde biz yeni eve geçeceğiz. Yeni ev vlogu gelebilir. Gelebilir. Gerçekten gelebilir. Vlog gelebilir. Bunu söylüyorum. Gerçekten bu videoya şu anda kaç beğeni gelebilirse ben yeni ev vlogu yapabilirim. Arkadaşlar yeni bir tane babamın fabrikası yapılıyor.